Selam, ben geldim. Masalımsı Güzellik kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız şiddetle abone olmanızı tavsiye ederim. Bugün ne yapıyoruz? Önüm çok kalabalık. Bugün jelatinli soyulabilir yüz maskesi yapacağız. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. İşlemimiz uzun çünkü. Şimdi toz jelatin bir ve iki yemek kaşığı toz jelatini, sığır jelatini bu. Benmari usulü bu altta sıcak suyum var. Görüyorsunuz değil mi? Buhar çıkıyor. Bu şekilde bunu hafif hafif eritmeye bırakıyoruz, tamam mı? Bu burada yumuşarken iki yemek kaşığı, tamam mı? Bunu şöyle köşeye aldım. Şimdi jelatinle işimiz bitti. Ekstrem bir durum olursa koyulacak. Onları da anlatacağım. Şimdi yeşil çay gerekiyor. Yeşil çayı demliyorsunuz. Bu yeşil çayı aktardan temin etmenizi istiyorum. Çünkü her seferinde soruyorsunuz ya. Ben böyle o yüzden ayrıntılı anlatıyorum size. Şimdi şöyle yeşil çayları görüyorsunuz. Yani marketlerden hazır poşet çay almanızı istemiyorum. Bu şekilde alıyorsunuz. Çok az demleyin. Bize bu kadar suyu lazım. Tamam mı? Şimdi bunların hepsini kontrollü yapmamız gerekiyor. O yüzden ben size şöyle göstereceğim. Şimdi iki yemek kaşığı jelatin benmari usulü eritmek için, yani e, homojen bir kıvam et, elde etmek için ben yeşil çayımı demledim. Döküyorum, tamam mı? iki yemek kaşığı yeşil çayımı döktüm. Üçüncü kaşığımı da döktüm. üç yemek kaşığı döktüm. Ve bunu karıştırıyorum iyicene. Sıcaklığını kaybetmemesi için bu benmari usulü siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ocakta yapmayın, bu sefer de kıvamı kaçıyor. Tamam mı? Ve hızlı yapılması gereken bir maskedir. O yüzden hemen giriştim işe. Hem kolajendir hem lifting etkisi vardır. Bu şekilde karıştırın. Karıştırdıktan sonra zaten o kıvamını tutturacak. Şimdi bir tane yumurta kullanacağız. Dışarıda bir şeyler oluyor yalnız. Bir tane yumurtanın akını kullanacağız.
Evet. Yumurtanın akını şu şekilde karıştıra karıştıra. Hı. Şöyle. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle karışacak. Bu işlemi hızlı yapıyorum. Sürdükten sonra bekleyeceğim için o zaman size anlatacağım ayrıntıları, tamam mı? Şu karışma işleminin hızlı olması gerekiyor. Bu maskeyi yaparken e, videoyu açın. Benim yaptığım gibi yapın, tamam mı? Bazen bu tarz maskelerde tutmama ihtimali çok yüksek oluyor. Bunlar biraz sıkıntılı maskeler. Çünkü çok kuvvetli maskeler olduğu için. Şimdi hızlı bir şekilde bir tane limonu kesiyoruz. Şimdi nerede? Hı. Şöyle bir tatlı kaşığı, ben ayarları bildiğim için koymadım. Yani kaşığı koymadım. Bir tatlı kaşığı limonumuzu da koyduk. Ve hala karıştırıyoruz. Kıvamı görüyorsunuz değil mi? Hı. Şimdi yumurtamızı da şuraya alalım. Evet, sıra geldi maskeyi sürmeye. Bakın şimdi. Çok iyi karıştırmanızı istiyorum. Dondurmanızı istemiyorum. Jelatin hemen donar çünkü. Tamam mı? Donduktan sonra hiçbir anlamı kalmaz. Bu şekilde. Çok hızlı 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 böyle karıştırın karıştırın. Hı. Temizlenmiş cildinize şöyle benim sürdüğüm gibi. Ya ben elime sürüyorum ama siz cildinize süreceksiniz. Ben bu arada cildime bir şey sürmüyorum çünkü çok fazla bakım yaptığım için e, bazen de reaksiyon gösteriyor. Bu şu şekilde cildinize aşağıdan yukarıya doğru süreceksiniz. Komple.
Ve yoğun bir şekilde sürmenizi istiyorum. Şöyle bol bol süreceksiniz. Kalıp gibi olacak. Şunu süreyim. Bu kururken ben de size ayrıntıları anlatacağım. Yalnız tabakayı görüyor musunuz? Tabaka şeklinde olacak. Evet, gördünüz mü elimdeki tabakayı? Bu şekilde yapacaksınız cildinize de. Elinize bile uygulayabilirsiniz kalanını. Zaten ne diyorum? Cildinize uyguladığınız maskeleri elinize de gönül rahatlığıyla uygulayın. Şöyle, yani tabakayı görebiliyor musunuz? Bu kadar kalınlıkta olacak. Sonra şimdi bu kuruyacak. Ara ara spatula yardımıyla hani akma olursa bir iki üç dakika akacak, sonra e, donmaya başlayacak. Siz bu şekilde bekleyeceksiniz. Hı. Şimdi biz ne yaptık? Başa dönüyorum. Bu kururken ben de size bir daha anlatayım. Çok hızlı başladım çünkü. Şimdi e, jelatin, toz jelatini aktardan temin edebilirsiniz. Tamam mı? Sığır jelatini. Bu hayvan kıkırdağından yapılıyor. E, kolajendir. Yani birebirdir. Cildi yenilemeye, tazelemeye, sıkılaştırmaya, gençleştirmeye e, gerçekten Allah'ımızın nimetlerindendir. Sonuçta e, hayvanlarda bulunur bu, biliyorsunuz. İşkembe çorbası, kelle paça vesaire vesaire. Görüyor musunuz? Bu e, kolajen de birleştirir. Hani ben buna uhu gibi derim. Birbirine yapıştırır, sıkılaştırır. Anlatabildim mi? Şimdi e, iki yemek kaşığı jelatinimizi döktük. iki yemek kaşığı ne yaptık? Yeşil çayı kaynattık. Kaynamış suyun içine bakın bir tatlı kaşığı, bir çay bardağı sıcak suyu kaynattım. Bir tatlı kaşığı yeşil çay koydum, demledim. Demlenmiş e, yeşil çayımı iki yemek kaşığı jelatinin üzerine ilave edip benmari usulü ne yaptık? Şu şekilde şöyle karıştırdık. Tamam mı? İyicene karıştırdıktan sonra bir tane yumurtanın akını ilave ettim. İlave ettikten sonra yalnız bu şekilde, tamam mı? Altta sıcak su olsun. Sıcağın verdiği buharla jelatin eriyecek.
Ve ondan sonra yumurtanın akını koyduktan sonra benim yaptığım gibi çok hızlı hızlı çırpın, tamam mı? Çok hızlı çırpın ki bir anda birbirlerine karışsınlar. Yumurtanın beyazını da ekledikten sonra son olarak limon. Yani sarı limon da olur. Ben yeşil limonu çok sevdiğim için yeşil kullanıyorum bazen. Sarı limon da olur, sormayın yani bu nasıl limon diye. Normal limon bu, yeşil renkli olan. Bunun bir adı vardı, unuttum. Bir tatlı kaşığı da limon ilave ediyorsunuz ve yine hızlı bir şekilde böyle benim çırptığım gibi hızlı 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 çırpıyorsunuz. Ee, biraz kötü bir kokusu var ama aldırış etmeyin. Şu anda yaptığımız olağan dışı bir şeydir. Yani, e, cidden yok artık diyeceksiniz. Evet, yok artık denecek. Şimdi bunu size faydalarını saysam artı videoyu, e, videodan sonra videoyu hazırlarken inanın ben bile ne kadar faydası olduğunu tahmin edemiyorum. O şekilde yazacağım. Kolajendir, sıkılaştırıcıdır, cildi toparlar, yanak sarkması, ondan sonra, e, bıyıkların üzerindeki kırışıklıklar, yani ciddi anlamda bir sıkılaştıracak, cildi gençleştirecek, parlatacak, temizleyecek, besleyecek, kırışıklıklarınızı açacak, kırışıklık oluşumunu önleyecek. Yani saymakla bitiremem. Bu zor bir maskedir. Yapımı da biraz zordur. Hızlı bir şekilde yapmanız gerekir. Yaptıktan sonra, e, bekleme sürecimiz vardır. Zaten o yüzden hızlı yaptım. Şu anda bekliyoruz. Bekleyeceğiz biraz daha. Çünkü sizin gözünüzün önünde yapmak istiyorum her şeyi. Görün diye. Bu, bu tarz maskeler biraz sıkıntılı olduğu için evet, buraları da batırdım. Şu anda bekliyoruz. Bekleme süresi bu sizin cildinizin yapısıyla da alakalıdır. Yani takriben yani on beş dakika falan beklenebilir. Ama ben hızlıca sürdüğüm için bunu, e, kuruduktan sonra bu soyuluyor. Tamam mı? So, e, so, e, soyulacak. <laughs> Özür dilerim. Soyulduktan sonra bakın şimdi bir şey daha göstereceğim size. E, şimdi şöyle yapayım. Hı. Yeşil çayımız var ya, demledik. Zaten üç yemek kaşığı yeşil çay kullandık. Heh. Demledikten sonra kalan yeşil çayımızla e, maskeyi soyduktan sonra yeşil çayla tonikleyeceğiz. Ama e, daha bu kurumadı, kurusun. O yüzden yine bu video biraz uzun bir video olacak. O yüzden tekrardan kusura bakmayın. Kuruması için evet, yapış yapış oluyor. Cildinize inanılmaz iyi gelecek. Tabii ki her zaman ne söylüyorum? Kızarma, kaşıntı, kabarma olduğu zaman e, hemen ılık suyla yıkayın. Bir daha da kesinlikle yapmayın. Onun için ne diyorum? E, çene altında, kulak yanında bir yerde denemenizi istiyorum. Maskeyi yapmadan önce. Tamam mı? Bir testinizi yapın. Şimdi Ben her zaman size ne söylüyorum? Yumurta akı kendi başına bile protein kaynağıdır. Çok kuvvetlidir. Yumurta akı maskesi. Şimdi biz buna ne ilave ettik? Kolajen ekledik. Yani ne yaptık? on kat güçlüyse yirmi kat güçlendirdik jelatinle. Artı limon. Limonda asit vardır. Sivilce oluşumunu önler, e, cildi gerer. Yeşil çay vardır. Yeşil çay, çay cildi yeniliyor. Anlatabildim mi? Yani bu normal maskelerden on kat daha kuvvetli bir maskedir. Her zaman yapılabilecek bir maske değildir. Zaten yapım aşamasında gördüğünüz çok hızlı hızlı hareket etmeniz lazım. Her şeyi hazırlayıp hızlıca karıştırıp, e, çünkü jelatinin kötü bir tarafı vardır. Jelatinin kıvamını gider. Eğer ayarlanmazsa bu jelatinin kıvamı, malzemelerin hepsi çöpe gider. Şimdi e, kurudu. Görebiliyor musunuz? Şöyle bakın, bunu böyle biraz daha beklenebilir aslında. Yani ne kadar beklerseniz soyunma, bu e, maskeyi çıkartma aşaması o kadar daha keyifli olur. Ben çok severim bu soyulan maskeleri. Çok da zevkle de yaparım. Şimdi bunun birazcık daha e, bekleme kıvamı var aslında. Bakın şunu görüyor musunuz? Eğer ki e, tutturamazsanız kıvamı bu şekilde olur. Böyle sümük gibi olur. Anlatabildim mi? Yapış yapış olur. Yani şu kıvam olması lazım. Görüyor musunuz? Kıvam hala aynı bir şekilde. Donma olmadı. O yüzden bu maskeyi yapmadan önce e, açın, malzemelerinizi hazırlayın. Benim yaptığım gibi, tamam mı? Benim yaptığım şekilde yapın. Ve sonra böyle çeke çeke biraz daha beklemesi lazımdı. E, siz biraz daha bekleyeceksiniz. Bunun bakın şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Bu şekilde bu şekilde çıkacak. Biraz daha beklediğinizde tamamen çıkacak zaten. Görüyor musunuz? Şöyle mis gibi alttan tertemiz deri geliyor ve kolajenle cildiniz ne olacak? Beslenecek. Bu kuruma aşaması birazcık da cilde e, kolajenin tam çekmesi anlamında, tamamıyla bütün vitaminleri almasıdır bu bekleme süreci. Görüyor musunuz? Cildinizin zaten yenilendiğinin de farkına varacaksınız. Şöyle göstereyim şu aşamayı. Gözünüzün altı, göz kapaklarınızdaki düşüklük, yanak sarkması, bunların hepsine birebirdir. Yani bakın biraz daha beklediğimde daha da tam kalıp gibi çıkacaktı aslında. Şöyle görebiliyorsunuz değil mi? Ve e, elimin rengi değişti.
Bakın bu şekilde olacak, tamam mı? Bekleme süresi kuruyana kadar olacak. Böyle ellediğinizde elle, bakın şu anda bende bir, bir kıt yapışıklık var. Anlatabildim mi? Bakın görüyor musunuz? Bak elimi geri alıyor. Tamamıyla kuruduktan sonra bu benim yaptığım gibi bu şekilde aşağıdan yukarıya doğru çekeceksiniz. Ama tamamıyla kurusun ki rahat bir şekilde böyle kalıp gibi çıkartın, tamam mı? Şöyle yapacaksınız. Bu maskeyi on beş günde bir yapmanızı istiyorum. Eğer ki sarkmalarınız, kırışıklığınız çoksa bunu on günde bir yapabilirsiniz, tamam mı? Geri, e, geri kalan malzemeyi, malzemeniz kalacak. Yalnız bir şey söyleyeceğim. E, bunu bir kat sürüyorsunuz ya, beş dakika sonra ikinci katı süreceksiniz. Yani iki kat sürülmüş olacak. Anlatabildim mi? Kalın bir tabaka olmasını istiyorum. Bakın, e, şöyle göstereyim. Görüyor musunuz kalınlığı? Bakın. Bu şekilde kalın olacak. Kuruduktan sonra çok rahat çıkartırsınız. Oldu ki çıkartmada sorun mu yaşadınız? Ha ne kadar sürdü? Mesela kırk dakika mı sürdü? Kiminin yirmi dakika sürer. E, maskeyi böyle cildine bir şey sürdüğünde çabuk çeken. Ha sizde sıkıntı mı oldu? Baktınız yani kırk dakikayı buldu. Sonra gidin banyoda ılık suyla zaten yıkadığınızda çok kolay bir şekilde de çıkıyor. Göz altlarınız, e, sarkık yerleriniz, göz kapaklarınıza e, göz kapağınızı kaldırıp sürün, tamam mı? İkinci katı da kaldırıp sürün ve lütfen kesinlikle mimik yapmanızı istemiyorum. Bu maskede hiçbir mimik bile yapmayacaksınız. Çünkü bu çok fazla kuvvetli. Yumurta akı da var, jelatin de var. Bu kolajen ve liftingin birleşmesidir. Bu maskeyi çıkarttıktan sonra size ne dedim? Maskeyi tertemiz temizlediniz. Bir pamuk yardımıyla şöyle batırıyorsunuz. Yüzünüze yeşil çayla tonik yapıyorsunuz, tamam mı? Tonik yaptıktan sonra yeşil çayla bir tane buz kalıbını alıp yüzünüzde çok hafif gezdiriyorsunuz. Tamam mı? Yalnız önce buz kalıbını böyle hafif bir yere değdirin, ondan sonra yüzünüze. Tamam mı? Buz yanığı olmanızı da istemiyorum. Kontrollü yapacaksınız bunları. Hani çene altından başlayın hafif hafif yeşil çayla tonikledikten sonra maskeyi yaptık. Maskeyi çıkarttık. Cildimizi yıkadık. Ne alkolsüz e, bir temizleyiciyle cildimizi yıkadıktan sonra yeşil çayla bütün cildimize tonik yapıyoruz. Tamam mı? Bu yıkanan yeşil çayla. Onun üzerine tonikledikten sonra yeşil çay cildi çekecek ya. Çektikten sonra da buz kalıbıyla bütün yüzümüzü gezdiriyoruz. Tamam mı? Bu son işlemde böyle. Ha oldu ki bu maske reaksiyon yaparsa ne diyorum? Hemen ılık suyla yıkayıp anında bir daha yapmayın. Ama kontrol için kulak arkasına, çene yanında bir testinizi edin, tamam mı? Bir beş on dakika bekleyin. Zaten kıvam, bakın hala kıvam bu şekilde duruyor. Görüyor musunuz?
akışkanlığı. Evet, benden bu kadardır. Çok da memnun kalacaksınız. Bu da benim çok özel maskelerimden bir tanesidir. Daha sizlere ne maskelerle geleceğim. Sadece bana destek olmanız için, daha iyi videolar çekebilmem için beğen butonuna tıklarsanız bana destek amaçlı çok mutlu olurum. Yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.